E-Tab yirmi General Mobile dokunmatik değişimi. Önce sim yuvamızı, sim kartımızı çıkaralım. Sökerken devamlı zayıf noktadan sökün. Mesela evet, arayı açıyoruz. Arkadaşlar açarken dikkat edelim. Birden ayırmayalım. Çünkü ekranla e, anakartın arasında film var. O filmi yırtabilirsiniz. Devamlı dışa doğru yapın ki sökerken içe doğru değil dışa doğru tırnakları var. Yavaş yavaş itin, sökülür. Açarken dikkat edin. Fazla ayırmayın. Şu açıldığından tamamen emin olduktan sonra ekranı ters çevirin. Yavaş bir şekilde kaldırın. Burada filmi gösteriyorum. Önce bu filmden çıkarmanız gerekiyor. Ayıracağız. Evet. Dikkat edelim. Buraya cımbız kaçırmayın. Elinizle sökün. İşte ekranımızı ayırdık. Anakartımızda işimiz bitti. Çok hafif bir ısıyla, fazla olmayacak şekilde ekrana zarar vermesin. Isıyı gezdirin. İnce bir şeyle araya girebilirsiniz. Evet, biraz zorlayabilir. Ama siz gene yavaş. Evet, biraz daha ısıtıyoruz burayı. Isı derecemizi fazla yükseltmeyelim. Fazla zorlamayalım. Ekrana zarar vermemek için.
Yani bu elinizde bu aletten yoksa eğer, havyadan yoksa saç kurutma makinesi veya da başka bir ısıtıcıyla da ısıtabilirsiniz. Separatörde de ısıtabilirsiniz. Bu ekran separatörü tabi geniş olması lazım. Dar olan da olmuyor. Evet, ekranımızı açtık. Ee, buradan filminden ayrılacak, ona da dikkat edelim. Ama yavaş açalım ki e, filmi yırtmayalım. Dokunmatik filmimiz burada. Ekranla bağlantılı. Bunu ayıralım buradan. Ekranın dokunmatiğimizin daha kolay çıkması için. Aslında ekranı sökmeden önce bunu ayırmamız gerekiyordu da sonradan fark ettik. Evet, ekranımızla birlikte gelecektir. Evet. Gördüğünüz gibi ayırdık. Gördüğünüz gibi ekranımızda da kırık yok. İsterseniz takımını da gö- takılmasını da göstereyim size. Arkadaşlar, dokunmatiğimizin yenisi bu. Ee, ekrandan önce, pardon, önce ekranı takıyoruz. Sonra dokunmatiği takıyoruz. Ekranı takmamızdaki sebepler, e, dokunmatiği takarsak eğer ekran içine girmez. Ekranı söktüğümüz yönde takacağız. Tabi ekranı takarken yönünü aman şaşırmayın. E, kamera yönüne göre bakın. Şöyle düz tuttuğumuz zaman film sol tarafa geliyor, filmin geldiği yer. Kamera üstte oluyor. Ondan sonra dokunmatiğimizi buradan takıyoruz. Pardon. Ee, bu buradan takıyoruz. Kameranın yeri üstte. Kameranın görünüyor burada. Bunu çevirdiğimiz zaman, yapıştırdığımız zaman buradan da soketini takıyoruz. Gerisi kolay zaten. Bugünkü videomuz bu kadar. Seyrettiğiniz için teşekkürler.